Merhaba arkadaşlar, Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Hatırlıyorsanız İbn Arabi'nin İlahi Aşk kitabından hem yorumlayarak hem de örnekler vererek aşkın ve sevginin tanımını anlatmaya çalışacağız. Gerçi asırlardır aşkı anlatmak herkes için çok zor olmuştur. Her alim, her veli kendi dilinden, her üstad kendi dilinden anlatmaya çalışmıştır. Hissettiğini, deneyimlediğini paylaşmaya çalışmıştır. Ben de aynı şeyi yapmaya çalıştım. Madde ile manevi aşkın arasındaki farkları algılayıp bu algıya göre ilahi aşk yolculuğunda yürümenin yollarını anlatmaya çalıştım. Her yönden, ama psikolojik, ama ruhsal, ama zihinsel. Evet, sevginin adları diyor İbn Arabi Hazretleri ve sevgi makamının 4 adı vardır. Bunlardan birincisi el-hub'tur. Bunun saflığı kalbe nüfus eder. Saydamlığı ise arazların bozulmasıyla bozulmaz. Sevgiliyle birlikteyken aşığın başka bir maksadı, gayesi yoktur. Sevgilinin iradesi önünde kendi iradesini bırakır. İkinci elvettir. Allah'ın Vedud ismi bundan türer. Elvet Allah'ın sıfatlarındandır ve bu sıfat ondan sabittir. Yeryüzündeki boyutundan dolayı elvet diye adlandırılmıştır. Üçüncüsü el-ışktır. Aşk sevgide ifrattır, aşırılıktır. Kur'an'da bu aşırı sevgi kinayeli olarak çokça geçmektedir. İnsanlardan kimi Allah'tan başka eşler tutar. Allah'ı sever gibi severler. Onlara inananlar ise Allah'ı çok hem de pek çok severler. Evet, şimdi önce sevginin ve aşkın birinci makamına bakalım arkadaşlar. Burada bize ne anlatılmaya çalışılmış? Birinci makamında ne diyor? Türkçeleştirmeye çalışalım. Hem psikolojik hem de ruhsal ve duygusal yönünü açalım. Evet. Bunlardan birincisi diyor el-hub'tur. Bunun saflığı kalbe nüfus eder. Saydamlığı ise arazların bozulmasıyla bozulmaz. Sevgiliyle birlikteyken aşığın başka bir maksadı, gayesi yoktur. Bakın, maksadı ve gayesi yoktur. Saftır, temizdir diyor. Bozulmaz diyor. Arazların bozulmasıyla bozulmaz. Araz kelimesi bize ne anlatıyor? Yani bir takım olumsuz yöndeki olan duygularımızdan söz ediyor.
Sevgilinin iradesi önünde kendi iradesini bırakır diyor. Yani kendisini tamamen sevgiliye bırakır diyor. Maksat ve orada çıkar, öfke, kıskançlık sadece sever. Saf bir şekilde bakar, beklentiye girmez. Bundan söz ediyor bize. Zaten İbn Arabi Hazretleri de bu hop, işte vetlerin açıklamasını yapmış. O açıklamaları da okuyacağım. Şimdi ikincisi diyor vettir. Allah'ın Vedud ismiyle bundan türer diyor. Ben özellikle bu yolculukta dördüncü çakrasında karma olan ve boş olan, koşulsuz sevgiye geçemeyen, kalp çakralarında bir takım sıkıntıları yaşayan, verici olup alıcı olamayan ya da geçmişte aşırı derecede aşk ve ilişkiler boyutunda karma yaratan bütün canlarımıza Vedud esmasını bol bol çekin derim. Ne kadar çok Vedud esmasını çekersen ilahi aşkın esmasıdır çünkü. 300, 4, yani normalde ebced değeri 400'dür. Bunu 500'e çıkar, 700'e çıkar. Mesela ilahi aşkın yolculuğunda belirli bir süreden sonra Vedud esması senin 24 saatinde, her dakikanda, her anında açığa çıkar. Her şeyi ama her şeyi seven ve sevilen olursun. Ya bunu deneyimledim. 2 yıl boyunca Vedud esmasının içinde resmen gece gündüz o esma ile yattım kalktım. Kendiliğinden Rabbim o akışı, o bilinci verdi bana. Deneyimlediğim şeyi daha güzel anlatabiliyorum çünkü. Ve üçüncüsü diyor, el ışktır. Yani aşk, sevgide ifrattır, aşırılıktır. Yani dünya aşklarından burada söz ediyor. Mesela arzu beden aşkından söz ediyorum ben. Diyorum ki arzu bedenin aşkı nefsi emmarede, levvamede devam eder diyorum hatırlıyorsanız. Ve uyuyan zekada bedensel aşk devam eder. Orada ruhaniyet, maneviyat çok aramayacaksın. Orada bilinçaltındaki kayıtlarla evlilik ve ilişkiye girersin o boyutta. İnsanlardan kimi Allah'tan başka eşler tutar. Yani Allah'ından önceliğini arana koyduğun bir eş, bir evlat, bir üstattır. Bu Allah'tan başka eşler tutar. Bakın bu çok derin bir söz. İnanılmaz derin. Buradan sevgili üstadımıza, ölmeyen, ruhu her zaman aktif olan, bu bilinçleri bize yükleyen İbn Arabi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Ve kendisine minnettarız. Bu kadar güzel açılımlar yapmış ve onun kitaplarını okurken çoğumuza da o kadar güzel bilgi ve bilinç açılımı yapıyor ki sadece ben yararlanmıyorum. Yani dünyada herkes İbn Arabi Hazretlerin eserlerinden yararlanmaya devam ediyor. Ve şu dönemde Tam da dönemi, yararlanma dönemi. Neden? Geçmişte yazdığında beni anlamıyorlar, yazdıklarımı çözemiyorlar düşüncelerine çok girmiş. Ama şu an anlama kapasitemiz, algımız açıldı. Allah'ı sever gibi severler onu. Malını, mülkünü kişi Allah yapar. Yani bundan söz ediyor. Allah'ı hem de pek çok severler. Hatta burada Kur'an-ı Kerim'den bir örnek de vermiş. Bu aşkın boyutunu anlatırken, yani sevginin tanımını diyebiliriz. Uşağının nefsinden muradını almak istedi. Çünkü Yusuf'un aşkı onun yüreğini kor gibi yakmıştı. Hatta Yusuf suresinden de söz ediyor burada. Yani Yusuf aşkından da söz ediyor. Devam edelim. Dördüncü diyor hevadır. Heva. Yani bakın tasavvufu dilde aşkın ve sevginin terimlerinden söz ediyor. Yani nasıl zuhur eder? Nasıl bizde tecelli eder? Bu tecelli nasıl gerçekleşir? Biz sevgiyi tanımıyoruz arkadaşlar. Sevgi zaten tanımsız. Ama sevginin ve aşkın tanımını her yönden işlememiz gerekiyor ilahi aşk yolculuğunda. Sadece aynalama, yansıma, şimdi çok çok böyle inanılmaz açılımlar yapıyor canlarımız. Değil de daha da derinliğine inmek gerekiyor. Koşulsuz sevgi mi? İlahi aşk. Bilinçaltılarının travması mı ilahi aşk? Bunun dışında bir aşk bu. Yani aşkın kendisi olmak ve yarattıklarına aşık olmak. O aşkı herkeste hissetmek, görmek. Bir çiçekte, bir çocukta, herkeste ama herkeste. Öyle aşk olmalısın ki bakışların aşka dönüşmeli. Tabii ki aşkın da celal sıfatları vardır. O sıfatlar, o veçheler de gelir. Onlar da ayrı bir açılım aslında. Şimdi hevayı işleyelim. Heva iradenin sevgili de açığa çıkarılmasıdır. Yani kalbe doğan ilk durumdan itibaren iradenin tamamıyla sevgilinin iradesine bağlanmasıdır. Burada aslında biraz da kişi 7-24 sevdiceğini düşünüyor ya, 7-24 onunla yatıyor, onunla kalkıyor. Hatta ikiz alev yolculuğunda da aşkın yoluna ilk böyle giriyor kişi. Rüyada, orada, burada 7-24 sadece onu düşünüyor. Bu aşkın en kontrolsüz hali bu arada. İlahi aşkın ve en acı dönemi, en yangınlı dönemi. Allah'ın böyle bir adı yoktur diyor. Hevanın doğmasına sebep bazen bir bakıştır, bazen bir haberdir, bazen de bir insandır. Aslında sebepleri pek çoktur. Anlamı ise kutsi hadislerde ve peygamberlerimizin Salih hadislerinde geçmektedir. Demek ki Allah nafile olarak yapılan hayırları ve ibadetleri çokça yapan, böylece dinde Resulü intiba eden kulunu çok sever. İşte bu makam bizde heva diye adlandırılır. Bazıları bunu konuşmayla doğan sevgi demişlerdir. Konuşmayla doğan sevgi demişlerdir. Ey insanlar! Kulağım aşık oldu diri birine. Gözden önce kulak aşık oldu. Bakın şu işe. Bir bakışla ve bir konuşmayla doğan aşk hakkında şu dizeleri söylüyorum diyor İbn Arabi ve inanılmaz büyük bir şiir yazmış buraya. Şimdi bu şiirlerin her kelimesinde inanılmaz bir açılım var. Mesela ben bugün bir tanesini okumaya çalışırken Hallacı Mansur'dan söz etti. Sevdiği kıza bakıyor ama Hallacı Mansur'un özünü görüyor onda. Burada reenkarnasyon benim beyin nöronlarımda bir kere daha ateş yaktı. Belki de o dönemde, tam emin değilim, tarihleri incelemedim. Kızın içindeki ruh, yani öz enerji belki de Hallacı Mansur'du. Hallacı Mansur mu İbn Arabi'den önce yaşadı, sonra yaşadı? Bunun araştırmasını yapmadım bu arada, Allah bilir diyelim. Ve burada bir, yani diyor ki bir insan konuşurken onun bedenini değil, sadece sesine aşık oldum. Sadece o müziğin tınısına aşık oldum. Yani aşkın heva hallerinden, kulağından söz ediyor, kulağın aşkından söz ediyor ve kulağın duyduklarından söz ediyor. Bu da farklı bir aşkın anlatımı ya da terimi diyebiliriz. Evet, yavaş yavaş devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah şiirlerini de okumayı seçeriz. Evet ve İbn Arabi Hazretleri diyor ki bil ki yukarıdan söylediğimiz gibi sevginin dört çeşidi vardır. Bu adlardan her biri için diğer üçünde olmayan bir hal vardır. Şimdi biz bunları birer birer ele alalım diyor ve hevadan başlayalım arkadaşlar. Heva, bunun iki çeşit anlamı vardır ki ikisi de sevgiye uygundur. Birincisi aşkın kalp içine inmesi ya da düşmesidir. Bu düşüş sevginin gayb aleminden şehadet alemine inerek kalpte zuhur etmesidir. Örneğin yıldız düşüyor gibi gözüktüğü zaman yıldız kayıyor denilir. Allahu Teala da şöyle buyuruyor. Andolsun yıldıza indiği zaman, Kur'an'dan 53. ayet. Öyleyse bu durumda heva sevginin adlarından birisi olmaktadır. Bunun fiili yahvadır. Mazide aynel fiili kesradır.
Şimdi arkadaşlar biz öncelikle şurayı bir açalım. Sonra tekrar devam ederiz. Çünkü önemli olan kitabı yorumlayabilmek. Bu garibin diliyle ve düşüncesiyle, beyniyle. Şimdi burada bu düşüş sevginin gayb aleminden şehadet alemine inerek kalpte zuhur etmesidir. Şehadet ne demek arkadaşlar? Tanıklık anlamına geliyor. Yüksek ülkü uğrunda ölme, şehit olma şeklinde yer almaktadır. Yani Türkçe'de anlatımı böyle. Şimdi ruhtan bedene inen bir aşktan söz ediyor. Yani şehadet dünya halinde zuhur eden. Önce diyor evet, birinin aşkı kalp içine inmesi, kalbin içine girmesi ve sonra da gayb aleminden şehadet alemine inerek kalpte zuhur etmesidir. Yani hani biz işte birini gördük, sevdalandık ya da ikiz alev ilahi aşk yolcuları. Önce görüp, sonra duyup, sonra da kalbe inmesi. Ben mesela çok dinledim bu hikayeyi. Gözlerine baktım ve gözlerinde kayboldum. O gözlerde çok tanıdık birini gördüm. Aslında gözler ruhu yansıtıyor, biliyor musunuz? Sana tanıdık gelen zihinsel alan ya da beden değil. Sen ruhu tanıyorsun orada. Ruhu tanıdığın için o hisse kapılıyorsun. Evet, devam edelim. Şimdi burada heva kelimesini kalbin içine inme ya da düşme. Yani zihinsel arzu bedenle olan aşkın inişi ya da sevginin inişi değil de kalbe inmesi. Yani o kalpte zuhur etmesinden söz ediyor İbn Arabi Hazretleri. Evet, anlamları vermenin üç nedeni vardır. Bunlardan biri ya da ikisi veyahut her üçü de bu tip bir sevgiyi belirtebilir. Bu üç neden şunlardır: bakış, duyuş ve ihsanda bulunuş. Evet, burada tam net açıklamış. Bakın, biraz önce de benim yorumlamaya çalıştığım şey bakış, duyuş ve ihsanda bulunuş. İhsanda nedir? Artık kalple hissetmek. Yani tanımını bu şekilde anlatıyor. Çok şükür diyelim ve devam edelim. Evet, bu tanımda hevanın anlatımı devam edelim. Bunların en önemlisi ya da en etkilisi bakıştır. Yani gözle gördüğümüz. Çünkü bakışın doğurduğu aşk sevgiliyle karşılaşmakla değişmez. Oysa sevgilinin sesini duymak böyle değildir. Sevgiliyle karşılaşınca duyuşa bağlı olan sevgi Değişime uğrar. Sevgilisinin sesini duyduğunda onun suretini hayal eder. Fakat onunla karşılaşınca hayal ettiği suretin sevgilisiyle tam tamına uyuşmadığını görür. İnsanda bulunmanın doğurduğu sevgiye. Evet, burayı başa alıyorum <laughs> çünkü burada bir şey yaşadım. Arkadaşlar benim bu hallerimi hoş görün. Biliyorsunuz ben hem disleksiyim, biraz dilime de yansıyor. Ama biliyorum ki bu sesten alabileceğiniz çok şey var. Sizin içinizdeki o masum kız çocuğunu ve oğlan çocuğunu aktif etmek. Belki de benim sesimin böyle oluşu, telaffuzumun zor oluşu ya da ne bileyim dilimin sürtmesi. Yani Rabbim beni böyle göndermiş. Ben kendimi uzun yıllar böyle kabullenene kadar çok zorlandım. Artık her halimle kabullenmeyi seçtim. Benden de bir tezahür böyle geliyor arkadaşlar Rab boyutundan. Öyle düşünelim. Yargısızca lütfen ufak şeylere <laughs> takılmayalım. Evet, burayı tekrardan ele alalım. İnsanda bulunmanın doğurduğu sevgiye gelince bu sakat ve zayıf bir aşktır. İnsanda bulunan varlık gözden ırak olursa, ihsan devam etse bile ilgisizlik bu aşkı kısa zamanda söndürür. Evet, şimdi burada gelelim. 4 yıl, 8 yıl, 2 yıl bedeni olmayan, bedeli olmayan bir aşkın içinde dönüp durmak. Oysa orada bize anlatılan neydi? İlahi aşk, kendi içindeki Leyla'yı bulmak. Ne diyor? İlgisizlik bu aşkı kısa zamanda söndürür diyor. Sen de kendi tekamülüne ve kendi özüne, kendi yolculuğuna ilgisiz davranırsan, enerjini olduğu gibi başka birine yönetirsen, yollarsan, demek ki ilgisizlik seni bu boyutta durduruyor. Tıpkı kendine ilgisiz davranmak. Bu senin içinde olan ne? Allah'tan tecelli eden bir ruh. Evet. Devam edelim. Heva sözcüğünün ikinci bir anlamı da bir tutku ya da birden bire ortaya çıkan bir sevgi yönelimini vurgular. Öyleyse herkese seninleyim anlamına gelen bir sevgi eğilimi göstermek şeriatın hükmüne uygun değildir diyor arkadaşlar. Yani herkese seninleyim.
Evet, bu da çok farklı bir söz. Biz seni yeryüzünde halife yaptık. Öyleyse insanlar arasında hakka hakikatle, adaletle hükmet ve sakın hevaya uyma. Aslında heva bize dünyasal ve arzu aşkından söz ediyor. Yani dünya aşklarından. Dünyada olan madde alemindeki bedenler ve suretler ve maddelerden. Hevanın aslında kısaca anlatımı bize bu açıklaması. Yani seni diyor Allah yolundan saptırır. Ne dedik? Enerjini başkasına akıtırsan yarattıklarından birine, bir mala, bir olaya kendinden uzaklaşıyorsun. Senin içinde olan neydi? Zuhur eden bir Allah bilinciydi. Ondan uzaklaşıyorsun. Evet, yani senin sevginin ani yönelimlerine uyma. Aksine benim sevgimin eğilimlerine uy. Çünkü sana göndereceğim hüküm, sana çizdiğim yol böyledir. Görüldüğü gibi ayetin devamında sonra seni Allah'ın yolundan saptırır deniliyor. Yani böyle bir sevgi eğilimi senin yolunu şaşırtır, seni telef eder. Sana gösterdiğim ve senin üzerinde yürümeni istediğim yolda seni kör eder. İşte bu konuda Allah'ın hükmü böyledir. Arkadaşlar, ben bunu kendi özel hayatımda çok deneyimledim. Kimi ilahlaştırdıysam çok büyük sınavlarım açıldı. O yüzden bizim yolculuğumuzda, ilahi aşk yolculuğumuzda hiçbir maddeyi ilahlaştırmadan, aşık olduğun insanı, eşini, sevgilini ilahlaştırmadan onun içindeki Allah'ı sevebilmek, görebilmek ve tekamülüne odaklanmak. Mertebelerini yükseltebilmen için aşkın yolculuğunda bunu yapman gerekiyor. Ve burada da çok açık ve net Kur'an ayetinden İbn Arabi Hazretleri anlatmış. Burada insanın ani sevgi yönelimleri insanın istediğini fakat Allah'ın indirdiği meşru yola uygun olmadığı zaman Allah'ın istemediği ve insandan onu terk etmesini istediği sevgidir. Ben burada Hazreti Abdülkadir Geylani'nin bir sözünü aklımda kalmış söylemek istiyorum. Eğer diyor Allah yoluna girdiysen, ilahi aşk yoluna girdiysen diyor, dünyaya olan arzularından, isteklerinden özgürleş diyor. Gözün ne kadar çok dünya arzularına odaklanırsa seni saptırır, seni yürüdüğün yoldan alıkoyar diyor. O yüzden kendi iç dünyamızda belki de neye sahip olmak istersek o sahip olmaya çalıştığımız şeyin bizi daha çok köleleştirdiğinin bilincinde olmamız lazım arkadaşlar. Eğer sen Allah insana katlanamayacağı bir şeyi yasak etmiştir. Dolayısıyla böyle bir sevgi ya da sevgi eğilimi insan üzerinde öylesine kuvvetli bir etki yapar ki aklını başından alır diyecek olursan, Biz de Allah o insandan sevgiyi yok etmesini istemez. Çünkü sevgi daha önce de söylediğim gibi her zaman kendine bir yol bulur. İlgi konusu değişiktir ve pek çok varlıkta ilgi anlamını bulur deriz, diyor İbn Arabi Hazretleri. Evet, hevadan biraz daha söz edelim. Heva aşkından, hevanın anlamından. Daha önce de belirttiğimiz gibi heva sevgidir. Hakikati ise herhangi bir ya da birçok varlıkta kavuşma sevgisi. İşte bunun için Allah insandan sevgisini gönderdiği tek hakikate bağlanmasını istemiştir. Allah'ın yolu odur. Çünkü insan sevgisini Allah'ın yolu olmayan pek çok yola bağlayabilmektedir. İşte bütün bunlar yukarıda geçen ve sakın hevaya uyma ayetinin anlamıdır. Demek ki Allah insana gücü ve takatinin yetmeyeceği bir işi yüklemez. Çünkü takat getirilemeyecek bir şeyi teklifte bulunması alim ve hakim Tanrı'ya muhaldir. Yani aşkın yolculuğunda senin kaldıramayacağın bir aşk olsa sana yüklemez. Bu şekilde de düşünebiliriz. Eğer sen gene Allah'ın ilminde ezelde bir karara bağlanan Ebu Cehil ve benzerleri gibi inanmayanlara yapılan iman teklifini ileri sürecek olursan bunu iki türlü cevap verebiliriz. Birincisi, ben teklif derken sadece normal şekilde doğal olan şeylere takat getirileceğini kastetmiyorum. Doğal durumlara bağlı olan zaten onlara aykırı hareket edemez. Örneğin bir insanın hiçbir vasıta ve sebep olmadan kalkıp da bir diğer insana haydi göğe çık bakalım demesi ya da şu iki zıt şeyi birleştir ya da bir anda kal demesi ki bizzat anın kendisi bir anda kalmamaktadır gibi. Dolayısıyla Allah insana, insanın normal ya da doğal olarak takat getirebileceği şeylerle mükellef kılmıştır. İman ya da imanı telaffuz etmenin, imanı dil ile söylemenin temeli budur. Her insan kendisinde bunlara uygun hareket etme gücünü ve imkanı bulur. Bu ya insanın kendi çalışmasıyla olur ya da Allah'ın yaratmasıyla halk olur. Nasıl istersen öyle söyle. İşte bu nedenle bu konuyla ilgili kıyamet gününde kulu ilgilendiren delil Allah'a aittir. Nitekim Allah şöyle buyurmuştur. De ki en üstün delil Allah'ındır. Allah dilediyse elbette hepimizi doğru yola iletirdi.
Kur'an-ı Kerim'den 6. 149. ayetten eğer Allah insana tabi gücünün yetmeyeceği bir şeyi yüklemiş olsaydı en üstün delil Allah'ındır sözüne uygun düşmezdi. Fakat Allah dilediğini yapmak Allah'a özgüdür demektir. Aynı şekilde o yaptığından sorulmaz fakat onlar yaptıklarından sorulurlar. Burada çok büyük açılım var. Yani Rabbine soru soramazsın diyor. O her şeyi yapar, o her şeyden münezzehtir. Ama kullarına bu sorgu açılmıştır diyor arkadaşlar. Evet, bunun anlamı şudur. Allah sana karşı gelemeyeceğimizi bildiğin halde niçin bize falan işi yükledin, niçin bize falan şeyi emrettin ya da falan şeyi yasakladın gibi bir şey denilmez. Bu konu Allah yaptığından sorulmaz ayetiyle irtibatlıdır. Dolayısıyla Allah onlara şöyle sorar. Ben sizi gücünüzün yeteceği bir şey mi emrettim? Yoksa yetmeyeceği bir şey mi? Onların da normal olarak gücünüzün yeteceği şeyleri emrettin bize demeleri gerekir. Çünkü Allah onlara güçlerinin yeteceği şeyi yüklemiştir. Dolayısıyla en üstün delil Allah'ındır sözü kanıtlanmış oluyor. Oysa ki onlar teklif sürecinde Allah'ın kendileri hakkında sahip olduğu ilimden habersizlerdir. Evet arkadaşlar, daha Heva bölümünden biraz daha var ama bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Aşkın heva yönünü çok güzel anlatmış. Yani hem Kur'an-ı Kerim'den örnekler vermiş hem de aynı şekilde açılımlarını yapmış. Elimden geldiği kadar ben de burada kendi yorumumu kattım. Ve kendi yorumumla beraber iyi dinlemeler sunuyorum. Bazı videoları tekrar tekrar dinlerseniz arkadaşlar, bu bahsettiğim bilimsel yöndeki o bilinç seviyelerinde sıçrama yaşarsınız. Bundan emin olun. Geçenlerde gaybi bir gezimde beynin nasıl çalıştığını ve bu beynindeki bilginin nasıl doğru bilgiye, hakikate gidiş yolunu bulduğunu hücresel olarak bir anlatımı gerçekleşti. İşte o yüzden bazı kelimeler, bazı konuşmalar bizde inanılmaz şekilde uyanış yolculuğunda büyük açılımlar yapacaktır. O yüzden bazı şeyleri daha çok okuyup dinlemekte fayda var.
Bu yolculuk arkadaşlar okumadan olmaz. Araştırmadan da olmaz. Üstünkörü ben seni insi ettim, öyle ettim, böyle ettim demekle de olmuyor. Tabii ki selamet diliyoruz. Ama bu yol okuyu okumak yoludur, ilim yoludur. Ne kadar çok şey öğrenirse kişi o kadar çok bilir alanı açar. Bu bilgeliğiyle beraber de önüne gelen ya da serilen bilinçaltı, psikoloji, uyanış yolculuğundaki bir takım duygu durumu ve hallerini daha iyi algılar, neyi neden yaşadığını. Benim bir sözüm vardır. Ben evet bu eğitimleri veriyorum ama herkes kendi üstadlığını kazanmaya geldi. Aynen bu sözü kullanırım her eğitimin başlangıcında. O yüzden bu dünyaya herkes kendi hakikatini bulmaya geldi arkadaşlar. Hiçbirimizin birinden bir farkı yok. Herkes kendinde özel ve özelliklidir. Öpüyorum. Hepimizi seviyorum. Hepimize sarılıyorum. Hepimizi şefkatle ve şifayla kucaklıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşeceğiz.